6 Şubat'ta meydana gelen depremden etkilenen bölgenin ayağa kaldırılması için bakanlık denetiminde TOKİ güvencesiyle hayata geçirilen yerinde dönüşüm projesi için çok sayıda talep alındı.
Toplamda temeli ne kadar? 1.80.
1.80.
Bu kapsamda Elazığ'da proje için 2851 konut, 310'u ticari yapı olmak üzere 3161 başvuru yapıldı. Başvuruların tamamı onaylandı. Hak sahiplerinden 55'i geçici müteahhitlik belgesi aldı. Hak sahibi 5 kişi devletin sağladığı hibe ve kredi desteğiyle konutunu inşa etmeye başladı. Kentte proje kapsamında ilk temeli Palu ilçesinin Numune Mahallesi'nde atan Halit Yetiş, depremde hasar gören evinin yerine yenisini inşa etmeye başladığını söyledi.
23 depreminde biz bu evimiz hasar gördü. Evimizi kendi mahallemizde yapıyoruz. Bu mahallede biz doğduk, burada büyüdük. Hükümetimiz çok güzel projeler, çok büyük imkanlar sundu bize. Evimiz 150 metrekare. Şimdi şu anda da hızla devam ediyor inşaatımız. İnşallah en kısa zamanda bu evimizin içerisine geçeceğiz. Hükümetimizin, devletimizin sayesinde. Allah yardımcı olanlardan, bu işi bize sunanlardan herkesten razı olsun. Palu'da şimdi yerinde dönüşümden faydalanmak isteyen yüzlerce insanlar vardı. Bu da bu yerinde dönüşüm bu insanlara çok büyük bir katkı sağladı. Yerinde dönüşümde şimdiki arkadaşlarımız hep sıraya geçmişler, işte bekliyorlar. İnşallah onlar da en kısa zamanda yapacaklar.
Proje sayesinde evini inşa etmek için çalışmalara başlayan Kudret Nejat Gülyüz de 122 metrekare alanda 3+1 tek katlı bir ev yapacağını belirterek kendilerine bu desteği sağlayanlara teşekkür etti.
122 metrekare. Burada 3+1 tek katlı bina yapmak istiyorum. Kendim oturmak istiyorum. Ve yine teşekkür ediyorum. Bu hizmetlerden dolayı Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımıza, Belediye Başkanımıza ve emeği geçen tüm müdürlerimize, herkese candan teşekkür ediyorum.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdür Yardımcısı Fatih Önalan, proje doğrultusunda kent merkezi ve kırsalda inşaata başlandığını söyledi.
Bakanlığımız, Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde yerinde dönüşüm projesini hayata geçirdi. Bu yerinde dönüşüm projesi ile birlikte ilimizde şu an itibariyle 3161 adet başvuru yapıldı. Bu toplam 3161 başvurunun 2134 tanesi merkezde, 1027 adeti ise kırsalda yapılmakta. Vatandaşımıza 750 bin lira hibe, 750 bin lirada 2 yıl geri ödemesiz, toplamda 10 yıl faizsiz kredi desteği sunuyoruz. Ayrıca vatandaşımızın zemin etüdü ve diğer proje masrafları için de 40 bin TL ödeme yapıyoruz. İnşallah gerek rezerv alanda yaptığımız konutlar, gerek ise yerinde dönüşüm projesi kapsamında yapacağımız konutlarla vatandaşlarımızın konut ihtiyacını gidereceğiz, depremin izlerini sileceğiz ve kısa sürede hak sahibi olan vatandaşlarımızı Huzurlu ve güvenilir ev ortamlarına kavuşturmayı planlıyor. Şu anda müdürlüğümüzde 55 adet geçici müteahhitlik belgesi başvurusu var. Yerinde dönüşüm projesi kapsamında konutlarını kendisi yapmak isteyen. 5 tane inşaatımız şu anda imar çapları alındı, onaylar, ruhsat onayları yapıldı ve inşaata başlandı. Ve bu projenin ilk temel dökümü ise Elazığ'ın köklü ilçelerinden, kadim ilçelerinden biri olan Palu ilçemizde gerçekleştiriliyor. İnşallah dediğim gibi yoğun bir talep var. Kısa süre içerisinde bu talepleri karşılayacağız. Vatandaşlarımıza SMS'le de bilgilendirme yaptık. Bir an önce vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Başvuru yapan vatandaşlarımızı il müdürlüğümüze süreci başlatalım. İnşallah kısa sürede bu konutları da yaparak teslim edelim.